Bugün AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Yerel Yönetimler Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz Erzurum'daydı. AK Parti Erzurum İl Başkanlığı'nda düzenlenen basın toplantısında konuştu. Yılmaz, muhalefetin yönetimindeki belediyelere konser harcamaları, S G K borçları ve işçi kıyımları üzerinden yüklendi.
<clears throat> Ben direkt gireyim istersen.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Yerel Yönetimler Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz Erzurum'a geldi. AK Parti İl Başkanlığındaki toplantıya katılan Yılmaz açıklamalarda bulundu.
Geliş amacım otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinden sonra bütün e, illerimizi, bütün büyükşehir ve il belediyelerimizi ziyaret ediyorum. Oralarda e, seçim sonuçları üzerinde değerlendirmeleri yapıyoruz ve gelecek planlamalarımızı yapıyoruz.
Yusuf Ziya Yılmaz C H P'li belediyeleri de aldı hedefine, konser harcamalarını eleştirdi.
Başka yerlere sahne kurma için harcadık diyorlar. İşte o organizasyon için organizasyon firmasına o paraları harcadık diyorlar. Bir bakıyoruz o organizasyon firmalarına, bunların, bunların seçimlerini organize eden seçim organizasyon firmaları olduğuna bakıyoruz. Demek ki konserleri sanat hareketi, kültür hareketi değil de yaptıkları seçim kampanyasındaki masraflarını finanse etmek için, siyaseti finanse, finanse etmek için kullandıkları bir, bir amaca döndürdüklerini görüyoruz. İstanbul Belediyesi geçtiğimiz iki bin on dokuzdan bu yana sevgili arkadaşlar on üç milyar T L konser işlerine para harcamış. Ankara Büyükşehir Belediyesi de altmış bir bin altı yüz doksan bir, altmış bir milyon altı yüz doksan bir bin dolar harcamışlar konser organizasyonuna. Bunun bugünkü Türk parası karşılığı da iki milyarı aşkın, iki milyar T L'yi aşkın bir parayı konser organizasyonlarına harcamışlar.
Muhalefetin yönetimindeki belediyelerin Sosyal Güvenlik Kurumu'na olan borçlarına ilişkinde konuşan Yılmaz, en borçlu belediyenin İzmir Büyükşehir Belediyesi olduğunu söyledi.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin Sosyal Sigortalar Kurumu'na sekiz onda dört milyar T L borcu var. En borçlu belediye de İzmir Belediyesi. İzmir Belediyesi'nin sigorta primi ödemek diye bir sorumluluğu yok demek ki. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin borcu dokuz onda altı milyar T L. dokuz onda altı milyar T L. İstanbul Belediyesi'nin beş onda dokuz milyar T L.
Bazı belediyelerde yaşanan işçi çıkarmalarına tepki gösteren Yılmaz, muhalefet belediyelerin verdikleri sözleri tutmadıklarını söyledi.
Gecemiz gündüzümüz olmayacak e, ve sizlere daha iyi hizmetler yapacağız diyorlardı. Hatta diyorlardı ki asla işçi kıyımı yapmayacağız diyorlardı. Hatırlayın, ben dün gibi hatırlıyorum.
Ama bir bakıyoruz şimdi İstanbul Belediyesi şu geçtiğimiz beş sene artı yedi ay içerisinde üç bin beş yüze yakın insanı işten atmış ve onun yerine de dokuz bin insanı, kim olduğu belli değil, onların da bakılması lazım, araştırılması lazım. dokuz bin insan işe almışlar. Bu işçi kıyımı değil midir? Bu e, zavallı insanların ekmeğini evine götürmekten başka hiçbir amacı olmayan bu garip insanların e, yani ekmeğine mal olmak e, kul hakkı değil midir? İşte tabii onların felsefesinde böyle kul hakkı mul hakkı olmadığı için e, biz belki öyle düşünüyoruz. O bakımdan bunun e, bunun iyi bilinmesini, daha doğrusu milletimize şikayet ediyorum onları. Milletimiz belki gözünden kaçar diye hatırlatmaya çalışıyorum milletimizin.
Şehrimize ve teşkilatımıza hoş geldiniz diyoruz.
Estağfurullah, estağfurullah,
Cuma olması hasebiyle de müsaade isteyip içeri
estağfurullah.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Yerel Yönetimler Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz açıklamaların ardından Erzurum Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mehmet Sekmen'i ziyaret etti.
Bu da yine Erzurumspor'a kazandırıldı.